Ah, bu ne soğuk ya. Bacaklarım dondu, hissetmiyorum resmen. Eksi sekiz derece gösteriyor ya. Şok şok. Evden bakınca böyle güneşli falan. Hiç bakmadım dereceye, kaç derece. Şöyle iyice kapatalım bari. Boynumuzu yakamızı üşümeyelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ders çalışmaya gidiyoruz kütüphaneye. Ee, kütüphane biraz eve uzak. Yürüyerek kırk dakika falan. Ama bu soğukta tabii ki yürüyemem. Kameranın içi buhar mı oldu şu anda? Merceği buharlaştı resmen. Soğuğa çıkınca bir anda. Şu an ortada bir böyle bir şey var. Geçer herhalde şu buhar birazdan. Bugün kütüphaneye gidiyorum. Ders çalışmam lazım. Tez yazmam gerekiyor. Ee, o yüzden maalesef evde olmuyor. Yakınlarda böyle bir tane kütüp-, iki tane kütüphane var. Birisi biraz yürüme mesafesinde, birisi kırk dakika yürüyerek. İstediğim bir kitap var almam gereken. O yüzden o kitabı, eee, o kırk dakikalık mesafede olan, uzakta olan kütüphanede bulabildim. Onu gidip almam gerekiyor. Kütüphaneye kayıt yaptırmam gerekiyor ama kartım yok. Kimlik kartım. Kartımın çıkması için bir buçuk iki ay süreceğini söylediler. O yüzden şu an kartım yok. Pasaportumu falan aldım yanıma. Hani göçmenlik bürosundan verdikleri kağıdı aldım. O kağıdı göstereceğim. İşte hani böyle böyle benim kartım şu an, e, yenilenme aşamasında. O yüzden kayıt yaptırabilir miyim bilmiyorum. Ama kitaba da hemen ihtiyacım var. Olmadı satın almam gerekecek. Okulda olsaydım, yani Daejeon'da olsaydım şu an okuldaki kütüphaneden gidip direkt alabilirdim öğrenci kimlik kartımla. Ama Daejeon'da da olmadığım için böyle bir değişik bir durum yani. Ben bakalım kütüphaneye. Neyse, elim dondu. Kütüphaneye girince içerisini çekerim size. Birazdan görüşmek üzere o zamansa. Otobüsün gelmesine sekiz dakika var. Burada böyle durağın yan tarafına böyle, böyle bir kabin gibi bir yer yapmışlar. Çünkü dışarısı şu an aşırı derecede soğuk. O kadar soğuk ki az önce o kameranın buharı da gitmiş. Az önce elim buzdan şey tutamadım yani şöyle kamerayı. Şimdi burası iyi. Burası bayağı etkili olmuş yani. Dışarıdaki rüzgar hiç girmiyor içeriye. En azından sıcak. Bir sekiz dakika burada bekleyip otobüse bineceğim. Otobüste bir on dakika falan sürüyor. Ders çalışma konum benim, e, Kore Dili Edebiyatı olduğu için tezimi yazmam gerekiyor. Tembellikten hala bir tez yazamadım. Yazmaya çalışıyorum şu an. Geri, e, okul hayatına geri döndüm gibi hissediyorum. Ve şey, e, ders, o kadar ders çalışmamışım ki artık hani unutmuşum, konuları da unutmuşum.
Şimdi en küçük şeylerden tekrardan başladım çalışmaya. Aslında tezimin konusu belli ve e, ön sunum da yaptığım için hani okey de aldım hocalardan. Sunumda da bir sıkıntı çıkmadı. Hocalarım da kabul etti tezimin konusunu. O yüzden oturup sadece yazmam gerekiyor. Gerçekten sadece oturup yazmam gerekiyor. Ama bu enerjiyi kendimde şimdiye kadar bulamadım. Neden bulamadım? Bahane ararsak çok tabii ki de. Ama e, şimdiye kadar böyle e, part-time işlerde falan çok çalışıyordum evlenmeden önce. Ve çalışacak halim de kalmıyordu, zamanım da kalmıyordu, isteğim de kalmıyordu. Yani şu anda da çok istediğim söylenemez. Zorla yapıyorum aslında ama buraya kadar yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Bu tezi de yazıp artık mezun olmak istiyorum. Çevremdeki bütün herkes de yani o kadar emek verdin, kaç seneni verdin, yaz mezun ol diyor. Ama siz siz olun, kesinlikle bırakmayın. Yani yüksek lisans iki senesi, o iki sene içerisinde mutlaka ve mutlaka e, yapmanız gereken şeyleri yapın ve mezun olun. Çünkü olmadığınız zaman sonrası çok çok daha zor. Yani o kadar zor ki.
동대구 아저씨 갔는데 다시 땡겼어.
Oh, bu ne soğuk ya. Bacaklarım dondu, hissetmiyorum resmen. Çok fena. Neyse ki az kaldı. Burayı böyle değişik bir şekilde yapmışlar. Bu neymiş? Üç boyutlu. V R gözlüğü koymuşlar buraya. Bu ne? Ne olduğu hakkında bir fikrim yok.
Aa. Hı. Menü seçin oradan dedi. Bastım. Şu an yapılıyormuş. Şurada yapılışını gösteriyor. Ne söyleyelim? Mesela bibimbap diyelim. Bibimbap'ı nasıl yapacakmış bakalım. Bibimbap'ın içine giren malzemeler, yapılış şekli hepsini gösteriyor. Burada değişik şeyler yapmışlar. Öğrenciler gelip burada e, eğlensinler diye rezervasyon yaptırıp şey yapıyoruz, binebiliyormuşuz. Çok değişik, değil mi? Böyle süslemişler kütüphaneyi. Burası böyle altı yedi katlı bir yer. Ders çalıştığım yer benim şu, şurada çalıştım ben ders. İçeride. Aşağıda böyle çocuklar bir şeyler yapıyorlar. En alt kısmı da kafe gibi yapmışlar. Böyle rahat rahat oturabilelim. Güzel bir kütüphane yapmışlar. Ben de çalıştım. Dedim artık eve gideyim. Çünkü açlıktan öleceğim. Kitap almak için gelmiştim aslında ama kitabı alamadım. Tahmin ettiğim gibi e, şu anda yabancı kimlik kartım da olmadığı için vermediler. O zaman dedim eşimin üzerine, hani eşimin adına şey yapıp buraya üye olup alabiliyor muyum? Alabiliyormuşum ama eşimin gelmesi gerekiyormuş. O yüzden e, istediğim kitabı e, cumartesi günü alabileceğim. Burada birazcık baktım, çalıştım. O kitap bende vardı aslında da. Bizim üniversitede böyle e, şey yaptığımız, kiraladığımız dolaplar vardı. O dolaptan ben kitabımı zamanında çıkartmadım. Bilmiyordum attıklarını. Kitabımı öylelikle atmışlardı. Ondan dolayı kaybettim. Ben o sırada Türkiye'ye dönmüştüm galiba. Acilen döndüğüm için miydi? Öyle bir şey olmuştu. Tam hatırlamıyorum da geçmiş gün. Yani ben zamanı geçirdiğim için kitaplar gitmişti. Bayağı bir kitabım gitmişti öyle. Güzel bir ortammış. Eve biraz daha yakın olsa daha iyi olurdu ama arada gelip burada da ders çalışılır. Birinci katını böyle kafe tarzı yapmışlar böyle. Güzel oturma alanları falan yapmışlar. Çok fazla çekemiyorum insanlar rahatsız olmasın diye. Orada öyle minik bir kafe gibi bir yer var. Burada da oturup çalışabilirsiniz. Yukarıda gidip çalışabilirsiniz. Burası neymiş? Bunlar sanırım el yapımı. Böyle. Hey, bebek kıyafeti de var. Organik. Organik bebek kıyafetiymiş bunlar. İlk Kore'ye geldiğimizde böyle bir şey yapmıştık. Üzerine böyle yazıp çizmiştik. Tabii benimki hiçbir şeye benzememişti ama. Aa, bunlar, bu sabundan kayınvalidem yaptırmıştı. Türkiye'ye gelirken böyle küçük küçük hediyeler getirmişti. Bu sabunlardan da vardı. Çok beğenmiştik biz. Çok güzeldi. Yani insan bunu zaten kullanmaya kıyamaz. O kadar güzel ki. Ve rengarenk de getirdiği şeyler.
Şimdi eve gidip bir yemek yiyeyim arkadaşlar. Ben kendimde değilim. Ha, enerjim de gitti. Ha, burada da tansiyon aleti var. Kore'de tansiyon aleti çok önemli. Biliyorsunuz ki. Belediyede de vardı. Burada da varmış böyle e, tansiyonlarını ölçsünler diye. Wow, hava hala çok soğuk. <laughs> Az önceki gibi. Ben en soğuk günü tercih etmişim kütüphaneye çıkmak için galiba. <laughs> O değil de yalnız kütüphanede yaşı büyük insanlar çok vardı. Böyle amcalar falan gelmiş, ders çalışıyorlar dedim, helal olsun. Koreliler okumayı seviyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Her yaşta okuyorlar. Oh, çok soğuk. Elimde kamerayı ben gene tutamıyorum. Bugünlük buraya kadar yapalım. Benimle birlikte kütüphaneye geldiğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video olsun bugün için. Ayrıca e, bu aralar salgın var. Kore'de, Türkiye'de de salgın var. Herkes hasta oluyor. Kendinize dikkat edin. Böyle çok soğuk havalarda benim gibi dışarıya çıkmayın. Ah, elim dondu, artık tutamayacağım kamerayı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
이번 정류소는 마곡동로 사거리.